Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Michael'dan yine devam ediyoruz. Ee, Michael, Michael, Michael taksiden indi. Şimdi nereye gidelim? Şöyle bir gezileyim bakayım. Mıçalım, mıçalım. Ee, şu adama yumruk atacağım. Ah! Ya uf, en sevdiğim şey. Hah. Oh yeah. Oh, oh, oh. Şey, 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 şey. Come on. Aa, hayır. Oh, Jesus. What the hell? Allah Ekber. <laughs> <laughs> oha, oha, oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şişko don bile. Gel buraya. Hey, kırmızı şortlu. Gözlü de düştü kerze kalın. Neyse. Şimdi bugün ne yapalım? Arabayı çalalım. Michael ne evine gidelim bakalım. Hadi Michael, Sorry. Sorry demekle de geçmiyor işte. Adamı öldürdüm. Ezdin yani. Oo, araba da kop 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 kop. <laughs> Hadi la. Bir varamadık şu eve. Ne beymiş. Online'da burada hep çatışmalar oluyor. Onun güzel arabalar var ama burada da. Lüks yer. Hadi bir girelim Michael'ın evine bakalım. Ne var ne yok. Hadi bir girdik. Evet Frank'ın evine geldik. Michael'ın. Aa, aa, burayı ben biliyorum ya. Aynen, aynen. Bu sahneyi biliyorum. Tenis hocasıyla şey basıyorlardı hatta. Karısı yataktaydılar. Bütünmal tenis hocası kaçıyor şu an. Onun evini deviriyorduk herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Şu ev olması gerekiyor. Yakalayalım bakalım pezevenki. Araba da hiç basmıyor bu bari. Ay anne avradına. Çık lan. Lan adam gitti ya. İbne ya. Koca götlü karavan çıktı önümüze. Neyse, Navigasyon'dan işaretledi. Hmm, bulduk <gülüyor> evini. <gülüyor> adam yukarı kaçmış. There's a wench.

On your face oh, but your negative energy is seriously bringing me down oh <laughs> i hope it is but we hooked up man eh? you come into my house take my money and nail my wife are you fucking kidding me i'm gonna stick up my hand and say that, that was uncool but my bad seriously let's see Yeah, you like when someone with your well hey Mmm. Let's see what happens. Toad, you are probably crazy. I got it. I got it. I got it. Oh, shit. You see this shit, dog? Push the pedal, huh? I got it, sickle, sickle, sickle. Man, I think that shit's coming down, man. Come on, man. Do it to him. Are you fucking sick? Oh. Canın cehenneme dostum. Öcünü aldı Michael ama öcünü aldığını sanıyor. Birazdan başına neler gelecek hiçbir şey bilmiyor. Geri zekalı Michael. Santa, Bak birisi aradı bize. Oh, gebertecekler bizi. Şöyle hemen atlayayım. Franklin'e geçelim bakalım. Da vurulmuyor da bunlar. Ölsen lan İbne. Anam ölmüş, ölmüş. Ölmüş. <laughs> Yo ölmemiş. Ha şimdi öldü. Neyse, Michael'a geçelim. Eve doğru gidelim bakalım. Hey, don't get the Go to a shooting range. Work on your aim. You'll do fine. fuck, man. Shit, you good? Fine as wine. Got a few knots. You okay? I mean, you did good, kid. <laughs> <laughs> hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot. Shit, pulling houses off the hillside? sure has a weird way of fucking with people. Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on. <laughs> Lan Michael bitten ula bittin. <laughs> Gerçi Michael bunların hepsini haklar ya. Da niye dalmıyorlar onu anlamadım herhalde götü sağlamadım. Kimlikleri aldılar. <gülüyor> <gülüyor> Santa here. Who am I? I think Martin Madrazo. Good boy. Now maybe give him a little of the background. Man, Mr. Madrazo. It, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing. Smart head Now.

Natalia will otel a hotel while you finance the reveal. One sure. Neyse geç bakalım ne kitledi bize. Hmm. Biraz uzun oynamışız o yüzden vermiş bu an. Neyse bu da yüzde almışız. Still the for Crest? Who's asking? Who's asking? Who's asking? <gülüyor> <gülüyor> bu ne lan? Adam balgam attı resmen satayım. Kapa kapa. Kapa geri zekalı. Evet beyler bu bölümlükle bu kadar. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere kalın sağlıcakla iyi oyunlar iyi günler herkese